Beni bu atar götürecek de. Ben bunun bu lafların sahibi değilim yani sahibi olamayacağım bu laflarda. Kendimden umudum yok. Sen onu şurada kimse yok. Onu beni, beni yine bir konuşturmaya bak. Yüz yüze bir konuşalım.
İşte öyle derim diyeyim ben de canım.
Şimdi şöyle buraya senin kızın evine geçerken bir gün akşamüstü al onu götür. Haydi benim çocuğun yanına gidelim de. Buradan geçerken benim oraya gel. Karıyla iyice konuş. Yüz yüze bir konuşalım. Belki karının benden beklediği laf var. Belki bakacak mı, bakmayacak mı sözü var. Ben de ona ben de ona şartlarım var, sözlerim var.
Tabii canım tabii.
El ağzına bakma, dediye dediye bakma diyeceğim. Yani geçince dediye dediye bakma diyeceğim. Yani böyle olursa o bana sarılırsa pek iyi derse ben bu işe burnumu sokacağım.
Tabii. Belki orada kalıverir ya. Değil mi birader? Benim orada kalıverir.
Nas nasip olur ya.
Nasip.
Bizim var. Kendine söyle.
Abi bir çay alabilir miyiz? Bir tane çok açık.
Benim orada kalıverir. Ha, o yaşlı, bu yaşlı.
Çok açık olursa.
Yok ya orada kalmaz kalmaz.
Selamünaleyküm.
Sandalye var gelsin. Aleykümselam. Kapıda sandalye var. Hoş geldin.
Nasılsın Ali dayı?
Hoş geldin çocuğum ben.
Hoş bulduk, merhaba abi.